Tosun! Oğlum hadi getir şu çayları be.
Patladın mı? Geldi işte.
Bütün arkadaşlarıma dağıtıyorsun çayları. Çocuklar, kardeşimin şerefine bardak kaldıracağız.
Kardeşini bilmem. Ama bu çayların parasını ödeme. İşte o zaman soracağım ben sana.
Kadri abi, haberleri nasıl, güzel mi?
Annem gelecekmiş Almanya'dan ziyarete.
Ula herifçioğlu'nun anası Almanyalardan celi. Bizimkiler Trabzon'dan celemiyor ya.
Abicim işte senden kurtulduk diye bayram yapıyorlardır. Niye gelsinler Lazio?
He, sağ öyle mi dediler ula?
Öyle dediler.
Liz geliyor babacanlar, Liz. Liz geliyor babacanlar.
Gözün aydın şaşkın.
Vallahi aydın mı değil mi bilemedim babacanlar.
Ne oldu yine?
Ya ne bileyim ya. Vallahi çok ani oldu. Birdenbire öyle boşluğuma geldi ya. Yani güleyim mi, ağlayayım mı? Vallahi ne yapacağım?
Ne yapacaksın? İsteyeceksin işte kızı.
Yani isteyeceğim. Nasıl be? Öyle pat diye kız mı istenir ya? Hayret bir şey ya.
Oo, Hamza abi yine trafolar atmış. Neyse beyler hadi görüşürüz. Ben yatıyorum. Yarın sabah tatbikat var.
Doğru söylüyor, uyumamız lazım. Sabahın 4.30'unda nasıl kalkacağız bilmiyorum vallahi.
Tabii ya. Hadi hadi. Hadi sen gelmiyor musun Werder Bremen? Nereye?
Abicim sen de çıkıyorsun tatbikata şaşkın. Ya bu da kendini hala bedelli sanıyor ha. <laughs>
Yine mi tatbikat ya?
Yine gel. Öf. Gel cicim gel, buradan gidiyoruz.
Alo! Kalkın be! Kalkın! Hadi! Bütün takımlar hazırlandı, uyandı. Siz hala uyuyorsunuz. Bu iş herifler!
Kalktık komutanım vallahi.
Sen kalkmışsın bana ne Gökhan? Bana tatbikata çıkacaklar lazım. Kalk!
Ben yatayım mı komutanım?
Uy komutanım, saat daha 5 olmadı. Tatbikata çıkacaklara cepten arayıp alo deseydiniz.
Başka bir emriniz var mıydı Cemal Efendi?
Allah Allah! Kim o ya sabah sabah?
Ahmet Başçavuş geldi. Başka bir emriniz var mı diye.
He, ekmekle gazete almayı unutmasın.
Vedat!
He.
Bana bak hemen kalk yoksa o ekmekle gazeteyi sana yediririm. Kalk!
Özür dilerim komutanım. Sizin olduğunuzu anlayamadım.
Bu ne bu? Oğlum burası yatılı okul mu? Kaç kere söyleyeceğim size listede bulunmayan hiçbir şey dolabınızda bulundurmayacaksınız diye.
Sabaha da çıkaracaktım komutanım.
Şuna bak şuna. Bizim ziyaretçi parkı değil mi burası? Maşallah herkes de oradaymış. İşleri kim yapıyor peki?
Komutanım, bizim Şakir'in kuzeni gelmişti Bayram. Bayram doğuda askerlik yapıyor. Uzun zamandır görmemiştik.
Sorsaydınız bari doğuda askerlik hangi şartlar altında yapılıyor? Dolaplarına böyle resim asabiliyorlar mıymış?
Doğru vallahi komutanım. Orada her şey çok zor. Hafta sonu çarşıya bile çıkamıyorlarmış.
Çarşıya çıkamıyorlarmış. Aklı fikri dışarıda herifin ya.
Asker değil, çapulcu hepsi.
Hadi canım çabuk çıkın, bölmeyin uykumuzu.
Emrin olur paşam.
Ferit, Kadri nerede?
Aa, uyur gezer olayı mı yine?
Ha?
Ya yok be abi. Bu taze asker tatbikata çıkacağız diye çok heyecanlandı. Bir saat önce de kalktı, iç avludadır şimdi. Hazır bekliyordur orada.
Ya bunun bir kullanma kılavuzu yok mu burderler?
Ha işte bak o yok, o yok ama çok güzel bunun böyle kurulum CD'si var. CD'yi takıyorsun, kendi kendine kuruluyor.
Ya hadi seyirce be susaklar. Anca makaradasınız be ya.
Şaşkın. Aramızda bir tek çadır müteahhiti var, o da sensin.
Her Türk çadır işinden anlar. Osmanlı Devleti çadırlarda kurulmadı mı burderler?
Ben buradan ne anlıyorum? Sen bir çadırı kuramadığın için tarihte asla bir Kadrili devleti olamayacak.
Beyler, çadır kurma işi bittiyse kumsalda kızlar sizi beach voley için bekliyorlar. Lan tatile mi geldiniz yoksa askere mi? Uyuşuk herifler!
O lafları siz bunlara değil vereceğiniz komutanım.
Abicim siz işinizi bitirin ki biz başlayabilelim.
Komutanım, ya bunun böyle kolay bir yolu yok mu? Bu ne ya?
Ya alt tarafı bir çadır kuruyorsunuz be.
Komutanım bizim el becerimiz gelişmemiş. Bizim işimiz ayakla.
Bırak bu ayakları Ferit. Bu çadır 10 dakika içinde bitecek. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.